Sevgili izleyiciler, bugün konuğumuz HDP İzmir Milletvekili Murat Çepni. Murat Çepni aynı zamanda Rize İkizdereli ve onun yaşadığı, yani kökleri olan köy civarında bu taş ocağı, Cengiz İnşaat'ın yapmaya çalıştığı taş ocağının açıldığı yer memleketi oluyor. Ve bu anlamda Murat Çepni ile oradaki süreci, yaşanan süreci ve özelde de Karadeniz'de neler oluyor, neden bu saldırılar, yani nereye varmak istiyorlar gibi sorularla konuşacağız. Evet, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Yani öncelikle ben bu Karadeniz bölgesindeki özelde aslında taş ocakları, bir yüzlerce taş ocağı, binlerce belki taş ocağı açıldı ve oradaki taşlar o yapılan çevre yolu, işte o şeyden Samsun'dan gelip Sarp'a kadar uzanan sahil yoluna döküldü oradaki taşlar ve sahil dolduruldu.
Sahil yolu.
Ve bu süreçte bir sürü de kayıp yaşandı. Buradan başlayarak İkizdere'ye gelelim mi diyorum hocam?
Evet, İkizdere'deki taş ocağı gündemi Karadeniz'i tartışılır hale getirdi. Fakat sizin de dediğiniz gibi Karadeniz'deki doğa talanı İkizdere'deki taş ocağıyla başlamıyor. Hatta HES'lerle de başlamıyor. Çok daha geriye gidiyor. Evet, bu sahil yolu Karadeniz'e dönük saldırının ilk ayağı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sahil yoluyla başladı. Sahil yolunun yapımı sırasında deniz dolduruldu. Bu dolgular neredeyse her vadinin girişinde bir taş ocağı açılarak gerçekleştirildi. Birincisi bu taş ocaklarının yarattığı tahribat var. İkincisi deniz dolduruldu. Üçüncüsü deniz doldurulduğu için derelerle denizin arasında bent oluşmuş oldu. Bu sonrasında sellere neden oldu. Sellerde can kayıpları yaşandı. Yani sahil yolu hem müteahhitleri zenginleştirdi. Yani o dönem çok küçük müteahhitler olan, işte Cengizler gibi diyelim ki müteahhitler, o sahil yolu vesilesiyle palazlandırıldılar.
Evet.
Bu işe yaradı. Onun dışında sahil yolunun hiçbir işe yaramadığı, tam tersine hem ekolojik denge açısından hem insanların yaşam alanlarının sağlığı açısından son derece zararlı olduğu aslında iktidar tarafından da yer yer kabul edilmişti. Şimdi sahil yoluyla başlayan projeler, talan projeleri daha sonrasında HES'lerle devam etti. Karadeniz'de yüzlerce HES projesi devreye sokuldu. Bunların büyük bir çoğunluğu yapıldı. İkizdere Vadisi'nde de 26 tane projeden 6 tanesi yapılmış oldu bugüne kadar.
Evet.
Şimdi HES'lerle zaten sular yok edilmeye çalışıldı. Yani yok edildi neredeyse. Suların yolları değiştirildi, borulara koyuldu, balıkların yani deredeki balık canlı yaşamı ortadan kaldırıldı. Yine HES'lerin yapılması esnasında çok büyük ağaç tahribatı ortaya çıktı. Yani insanların yine tarlaları, yaşam alanları ortadan kaldırılmış oldu, el konulmuş oldu. Bütün olarak HES'ler Karadeniz'de hiçbir katkı sağlamak bir yana tam tersine oradaki yıkımı derinleştirdi. Karadeniz'i bir bütün olarak inşaata çevirdi. Bütün dereler inşaata dönmüş oldu.
Evet.
Daha sonrasında bu yıkım Yeşil Yol projesiyle devam etti. Yani Yeşil Yol projesi de yaylaları yukarıdan birbirine bağlama projesiydi. Samsun'dan ta Trabzon'a, Artvin'e kadar. Oysa burada çok ciddi itirazlarımız oldu bizim. Bunun da hem yayla ekosistemi açısından dedim ki büyük bir yıkım yaratacağım. İkincisi bunun doğal yaylacılık dediğimiz yaşam tarzı bir müdahale olduğunu söyledik. Üçüncüsü de bu projelerin asla bitmeyeceği, buraların aslında zenginlere peşkeş çekildiği, oradaki yoksul yerel halkın ise buradan göç etmek zorunda kalacağını ortaya koyduk. Nitekim böyle de oldu. Yeşil Yol projesiyle büyük bir doğa katliamı gerçekleşti ve projeler halen sürüyor. Bitmeyen projeler sürüyor. Yaylaları aslında vahşi turizme açtılar. Tıpkı Ayder Vadisi'ni yaptıkları gibi. Şimdi yeni dönemde de bu taş ocakları yine devrede. İşte bu dolgu yapılan havalimanları vesilesiyle bunlar çok daha fazla gündeme gelmiş oldu.
Evet.
Şimdi daha önce Ordu Havalimanı yapıldı, yine dolgu yapıldı.
Evet.
Şimdi Pazar Rize Havaalanı yapılıyor, yine dolguyla yapılıyor. Haçapit Vadisi'nde çok büyük bir, köyünde çok büyük bir tahribat var. Maden taş ocağı projesi. Şimdi de Rize'nin İyidere ilçesinde sahilde Cengiz İnşaat'ın yapacağı bir lojistik liman projesi var.
Evet.
İşte bu lojistik liman projesi için taşlar da Eskenci Vadisi'nden alınacak. Eskenci Vadisi İkizdere Vadisi'nin bir yan kolu. Bir yan kolu. Orada işte dolgu için kullanışlı olan bazalt taş var. Bu bazalt taşı devlet kurumları, bakanlık araştırmış. Yani şirket değil, bakanlık araştırmış. Bu şirketin açıklamasında var. Bakanlık araştırmış, burayı bulmuş. Şimdi burası, bu bulunan yer Bu iki tane köyün arasında bir yer. Dört tane köyü doğrudan ilgilendiriyor. İkizdere Vadisi'nde en güzel yerlerden bir tanesi. Burası Karadeniz açısından yani bütün köylerin hemen hemen boşaldığı bir bölgeden bahsediyoruz neredeyse. Ama bu köyler yaz kış dolu. Çünkü bunlar çay yapıyorlar. Çünkü bunlar arıcılık yapıyorlar. Ve bu iki ürün de bu dediğimiz Eskenci Vadisi'nde çıkıyor. Bu Eskenci Vadisi'nde tonlarca çay alınıyor, tonlarca da bal üretimi yapılıyor. Aynı zamanda burası yine insanların işte bizim mezra dediğimiz tarlaları var, başka ekinler ekiyorlar ve orada evleri de var. Çok sayıda ev var, çok eski evler. Yine burada bir Eskenci Deresi var. Bu derede içme suyu olarak kullanılıyor. Çok tertemiz bir su, çok doğa harikası bir su, dere. Şimdi böylesi bir alana taş ocağı projesi 2 sene öncesinde gündeme gelmiş. Daha sonra açılan yürütmeyi durdurma kararından kararı çıkmış. Fakat daha sonra 2 sene sonra bu sefer başka bir firma aracılığıyla 25 hektarın altında ÇED gerekli değildir olduğu için böyle bir başvuru yapılıyor ve sonrasında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle acele kamulaştırma yapılıyor. İnsanların tapulu mallarına kamulaştırılıyor ve proje resmileşiyor. Fakat firma kapasite artırımı başvurusu yapıyor. Kapasite artırımı başvurusu yaparsa 25 bin geçeceği için ÇED gerekli olacak. Bunun için bu teferruata girmemişler. Bu sefer aynı bölgede, aynı yamaçta ikinci bir taş ocağının başvurusunu yapmışlar.
Evet.
Bunu biz yeni öğreniyoruz tabii. Yani biz bir tanesine itiraz ederken, bir tanesi için mücadele ederken ikincisi de varmış meğerse.
Evet.
Şimdi dolayısıyla köylüler 2 aya yakındır yolun üzerinde bir çadır kurmuşlar ve oradan bir eylem başlatmış, nöbet eylemi başlatmışlar. Hem kamuoyuna duyuru yapıyorlar. İkizdere Dernekler Federasyonu var. O dernek öncülüğünde yine bu oluyor. Orada nöbet bekliyorlar. Fakat 23 Nisan'da tam 23 Nisan yani sokağa çıkma yasağının başladığı gün 3 günlük. Orada o gün dozerler oraya geliyor. Dozerin çalışması da yolla, yani ana yolla taş ocağı arasında ortalama 3 kilometrelik bir yol açması gerekiyor önce. Ve bu yolu açmak için dozerle geliyor. O arada ben de oradaydım. Ben de çadırı ziyarete gitmiştim. Ben de oradaydım. Orada bulunmuş oldum o esnada yani.
Çünkü kimse dozerin geleceğini bilmiyordu. O gün sürpriz yapmış oldu dozer.
Evet.
Dozerin alana girmesi ve kepçeyi vurmasıyla birlikte sokağa çıkma yasağına rağmen insanlar, köylüler, başta köylüler alana geldiler. Ben de onlarla beraberdim. Biz alana çıkınca, dozerin önüne geçince dozer çalışamadı. İlk gün böyle geçti. Yani ilk gün halk orada toplandı, biz orada toplandık. Çok yoğun bir asker ablukası vardı. Dozer asker ablukası altında çalıştı. Başka hiçbir muhatap yoktu. Şirketten, devletten hiçbir muhatap yoktu. Sadece jandarma vardı ve dozer vardı. İlk gün böyle oldu. İkinci gün yine halk tabii sokağa çıkma yasağı olduğu için yollar, köy yolları kapatılmıştı asker tarafından. Sokağa çıkanlara ceza yazılıyordu. Buna rağmen köylüler 2 saat, 3 saat çok tehlikeli yollardan yürüyerek, 2 saat, 3 saat yürüyerek dağda, dikenlerin arasında yürüyerek, bunu özellikle belirtiyorum. Şimdi dağ deyince insanlar patika yol gibi düşünebiliyor.
Evet.
Hiçbir patikanın olmadığı çok dik taşlarla ve dikenlerle kaplı bir yoldan bahsediyorum. Yani dağdan bahsediyorum.
Ve şu anda zaten yüzlerce ağaç katledildi.
2 saat, 3 saat.
Yani az bir şey gittiler ama.
Tabii. Tabii. Oraya geldiler. Gelirken insanlara ceza yazıldı. Sokağa çıkma yasağından dolayı cezalar yazıldı. Soruşturmalar açıldı. Ve işleriyle tehdit edildiler bu esnalarda. Velhasıl 3 gün boyunca dozer orada çalıştırılmadı. Ben de orada köylülerle birlikte o direniş alanında yer aldım ve dozeri çalıştırmadık. Dördüncü gün, yani pazartesi günü yine alandaydık biz. Fakat orada saat 4 civarında bir saldırı gerçekleşti. Yani çok şiddetli bir saldırı. Gaz sıkıldı, insanlara fiziki eziyet yapıldı. Yaşlı kadınlar ve erkekler, hepsi yaşlı hemen hemen. Bunlar o tehlikeli ortamda, her taraf kaya dolu ortamda hem gaz sıkıldı çok yakın mesafeden hem de fizik olarak ezildiler ve orada 6 köylü gözaltına alındı. Bundan sonra şiddet arttı. Yani asker yığınağı çok sayıda, çok sayıda gerçekleşti. O gözaltıdan sonra direniş kısmen dozerden uzaklaştırıldı. Yani insanlar dozerin yanına yaklaşamaz hale geldiler. Çünkü her gün abluka biraz daha arttı. Asker çemberi biraz daha büyüttü. Böylece bugüne kadar belli günler hariç dozer çalışmaya devam etti, ediyor. Tabii tekrar gözaltılar gerçekleşti. Tekrar cezalar yazıldı. Yani şöyle söyleyeyim. Bir asker ablukası, dozer, iki cezalar, yani para cezaları, bir de yasak.
Evet.
Yani her türlü geliş gidiş de engellendi. Böylesi bir aşamada şu anda. Tabii şöyle bir durum var. Bu direniş bu düzeyde gündeme girince, Türkiye'nin gündemine girince 10 gün sonra, yani onlarca ağaç kesilmiş, bu kadar gürültü çıkmış, bu kadar itirazlar var. Şey geldi. AKP'nin başkan yardımcısı Hayat Yazıcı, bölgeden etkili isim, yine bir Osman Bak vekil geldiler.
Evet.
Şimdi aslında bu geliş zaten suçlunun suç üstünde yakalanması oldu. Yani düşünün, çalışma başlamış, dozer çalışıyor. Beyefendiler halkı bilgilendirmeye geldiler. Yani daha önce bilgilendirme toplantısı yapmadıklarını da aslında itiraf etmiş oldular.
Evet. İtiraf et.
O gelişle birlikte tabii insanlar anlattılar dertlerini. Hayat Yazıcı hiçbir şey söyleyemedi. Yani köylülerin karşısında. Başka bir yolumuz yoktu. Başka bir yerden taş alamayız. Buradan alacağız ve biz burayı rehabilite edeceğiz dediler. Köylüler de dedi ki yani siz burada ister 3 gün çalışın, ister 3 yıl çalışın. Bu tahribatı siz nasıl telafi edeceksiniz? Yani bu ormanları bu kadar erittikten sonra nasıl buraya eski haline getireceksiniz? Kaldı ki zaten
Pazarda tahribatı fotoğraf duruyor değil mi açıkça? Ya hiçbir şey yapılmadı, duruyor.
tabii her tarafta şey de sorduk. Yani Türkiye'de hangi yerde bir tane şey gösterin, rehabilite edilmiş taş ocağı gösterin. Bir tane örnek yok. İkincisi zaten siz orada çalışmaya başladığınız anda zaten çay bitecek, arıcılık bitecek. Bu biten şeyleri yeniden telafi etme şansınız yok.
Neyi rehabilite ediyorsun? Evet.
Yani mümkün değil böyle bir şey. Yani böylesine bir dalga geçer gibi konuştu. Tabii köylüler son derece net bir biçimde ifade ettiler, gittiler. Sonra yine bu sefer bakanlıktan bir ekip yine İkizdere ilçesinde yine bir bilgilendirme toplantısı yapmaya kalktı. 2 gün önce. Bu da gerçekten ibretlik. Yani bu toplantıyı niye daha önce yapmadınız peki diye sordu. Hepimiz sorduk yani. Niye bunu yaptınız? Çünkü direnişi kıramadınız. Direnişi kıramayınca, halkı da kandıramayınca bu sefer bu toplantıları yapıyorsunuz dediler. Toplantı esnasında da hem köylüler hem avukat çok güçlü bir biçimde itirazlarını ettiler, protestolarını yaptılar ve en son salonu terk ettiler. Şimdi durum bu. Yani iktidar kararlı bu konuda. Yani iktidar diyorum çünkü şirket iktidarın şirketi.
Evet.
Çünkü bakanlığın yazılı resmi metninde projenin projenin adının proje sahibinin Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olduğunu yazıyor.
Ama altındaki adres, mail adresi olarak da Cengiz İnşaat'ın ismi var. Yani bu bile aslında bizim hiç konuşmamıza gerek yok. Her şey ortada aslında yani. Analiz yapmaya, yani tahlil yapmaya gerek yok.
Evet.
Her şey ortada. Yani köylüler de bunu sordular. Yani siz ne zamandan beri bu bakanlığı Cengiz İnşaat'a bağladınız diye sordular o toplantıda da. Şimdi durum bu. Yani iktidar şöyle düşünüyordu. Daha önce her yerde yaptık. Karadeniz bizim arka bahçemizdir. Burada biz istediğimizi yaparız. 3-5 tane de çevreci, ekolojist, solcu itiraz eder ama çok etkili olmaz diye düşündü. Fakat bu sefer durum böyle olmadı. Direnişi karşısında görünce epeyce bir zor durumda kaldılar.
Evet.
O yüzden toplantılar, kamuoyunda kara propagandalar, benim üzerimden özellikle kara propagandalar, HDP'li vekil, HDP ve benim üzerimden çok ciddi kara propagandalar halen de daha sürüyor.
Evet.
Fakat bunlar da işe yaramadı. Çünkü halkta bir karşılık bulamadı oradaki direnen insanlarda. Ama tahribat sürüyor. Şu anda o dere görüntüleri de var. Dere şimdiden bulanık hale gelmiş.
Evet.
Oradaki molozlar dereye akıyor. Ağaçlar kesiliyor çünkü full ağaç orası. Ağaçlar, o kestane ağaçları, kaç yüzyıllık ağaçlar yok ediliyor. Ama direniş dediğimiz gibi dozerin yanına yaklaşamıyor insanlar. Çevrelerinde ve yolun üzerinde beklemek zorunda kalıyorlar. Ve bu ara muhalefet de ziyaretler gerçekleştiriyor alana. Milletvekilleri alana gidiyorlar. Yani bir kamuoyu oluşmuş durumda. Fakat dediğimiz gibi buna rağmen tahribat ve çalışma sürüyor.
Peki hocam bu şimdi bu tahribat bir yana, yani ekolojik yıkım korkunç tabii ki ve bu eğer başarılırsa bunun devamı da gelecek. Kendileri de açıkladı işte karşısında bir 25 hektar daha arazi, ondan sonra yetmeyecek çünkü limana bu alacakları taşlar ve orayı kim bilir neler yapmayı hayal ediyorlar. Kim bilir ardında farklı maden projeleri mi var onu da bilemiyoruz çünkü bu tip şeyleri saklıyorlar. Bu Cengiz İnşaat o lojistik limanı neden yapıyor hocam? Bunu incelediniz mi? Yani buradan ne taşıyacaklar ya da buraya ne getirecek?
Şimdi, evet, bunun çok net bir açıklaması yok. Yapılan tek açıklama şu. Bu devletimizin çok önemli bir yatırımıdır. Yani buradan İran'a, oradan lojistik limandan malzeme taşıyacaklar güya. Çünkü yani bunu şöyle düşünün. 3. Havalimanı'na ne kadar ihtiyaç varsa ya da diyelim ki o şeylere, köprülere ne kadar ihtiyaç varsa buna da o kadar ihtiyaç var.
Evet.
Ya da diyelim ki şehir hastanelerine ne kadar ihtiyaç vardıysa buna da böyle bir ihtiyaç var. Yani bir mantık aramak dışında bunun bir rant kapısı olduğunu görmek lazım. Yoksa biz şunu net olarak görüyoruz. Yani Trabzon Limanı var mesela. Trabzon Limanı %50 kapasiteli bile çalışmıyor.
Evet.
Trabzon Limanı da İyidere'ye 40 kilometre ötede.
Evet.
Yani niye oradan almıyorsunuz diye, niye orası varken burada yeni bir liman yapıyorsunuz diye soruyoruz. Biz tabii burada özellikle şu tartışmayı yapıyoruz bu süreçte.
Yani bu limana ihtiyaç var mı yok mu? Biz doğayı tahrip etme pahasına, insanların yaşam alanlarını tahrip etme pahasına böyle bir yatırımın asla savunulmaması gerektiğini söylüyoruz. Dolayısıyla bu bir kez savunulursa bu limana ihtiyaç var ama bu taş ocağını burada değil de başka bir yerde yapın dememek gerektiğini söylüyoruz.
Tabii ki canım. Tabii.
O anlamda limana ihtiyacın olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü buna bir ihtiyaç yok. Türkiye'nin böyle bir çevre ülkelerle böyle bir alışverişi zaten yok. Alışverişi zaten yok.
Şimdi bu Cengiz İnşaat'ın bu şeyde Mardin Mazı Dağı'ndaki proje ortaya konurken bu bölgedeki ürünleri için Kastamonu ve Artvin o civardaki ürünleri için bir liman inşaatı da vardı projenin içinde. Yani böyle bir liman yapılmadı. Samsun Limanı ve Trabzon Rize limanları kullanılıyordu. Bununla bağlantısı olabilir mi diye merak ettim. Çünkü böyle bir liman için inanılmaz destekler aldılar. Yani ve tabii ki bedava bir liman elde edecekler. Bunun sonuçlarına da işte hem doğa hem de İkizdere halkı katlanacak tabii ki.
Evet.
Yani biraz buralardan da okuma yapmak lazım galiba ama hocam ben şimdi bu bir dolgu malzeme çalışması da biliyorsunuz Hopa'da var. Orada da bir liman genişletme çalışması var.
Evet.
Bunun yanında işte biraz önce belirttiniz yani Rize Havaalanı, o Rize Artvin Havaalanı için pazardaki o fotoğraflar bugünlerde ortaya çıktı.
Pazarda var. Evet.
Yani inanılmaz bir yıkım var. Şimdi o yıkımı İkizdere'ye fotoğrafı koyduğunuzda yani bunu kabul edebilir insanlar var mıdır bilemiyorum ama var tabii ki rantsal anlamda ama İkizdere'deki bu halkın genel anlamdaki ruh durumu nedir hocam? Yani bu sürece nasıl bakıyorlar?
Şöyle söyleyeyim, yani İkizdere'de aslında baktığınızda HES'lere karşı direnişin ilk olduğu ilçelerden bir tanesidir İkizdere.
Evet.
Engellenmiştir de bazı köylerdeki HES'ler. Çok da süreçler de sert geçmiştir. Fakat İkizdere aynı zamanda iktidarın da çok oy aldığı bir bölge. Ama biliyorsunuz ki ekoloji mücadelesi, ekolojik tahribat insanların doğrudan canına ve malına dokunmadığı sürece bir çok etkili olmuyor.
Zıplamıyor.
Yani oradan diyelim ki bir analiz yapmıyor insanlarımız. Yani orta ve uzun vadede bir çözümleme yapmıyorlar. Dolayısıyla o anda dokunuyorsa ona itiraz ediliyor. Tabii İkizdere'de böyle. Ama şöyle bir durum var. İkizdere'deki tahribat bu taş ocağıyla başlamadı. Sürüyor.
Bir de onunla da bir
Yani şu anda orada duble yol yapılıyor. Yani duble yol ve duble yolun çoğu da tünellerin içine hapsediliyor. O güzelim vadideki yol
şu anda şey için maden için mi diyorsunuz?
tabii maden için değil.
Ha, İkizdere'ye gelecek yol için.
İkizdere ile Erzurum arasında bir yol bu. Yani Ovit Tüneli yapıldı.
Heh, anladım.
Şimdi İyidere ile
Ha, o Ovit tünelini söylüyorsunuz, evet. Hı hı.
Ovit Tüneli bitti fakat şimdi İyidere ile Ovit'e kadar duble yol yapma çalışması var. Zaten Güneyce'ye kadar, yani İkizdere'nin aşağısına kadar duble yol gelmiş sayılır. Fakat duble yol yaparken çok vadi dar olduğu için yolların çoğu tünellerin içerisine hapsediliyor.
Evet.
Her tünelin girişiyle çıkışı da başlı başına bir doğa tahribatına dönüşüyor. Devasa alanlar betonlaştırılıyor, ağaçsızlaştırılıyor. Orada her taraf ağaç. Yani İkizdere'de zaten tahribat sürüyor. Yani düzenli olarak sürüyor. Fakat İkizdere halkı açısından baktığımızda buna çok özel bir henüz itiraz yok. Yani bu yollara, tünellere dair henüz bir itiraz yok. Burada tabii dediğimiz gibi iktidarın buradaki siyasi hegemonyasıyla ilgili bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu taş ocağı direnişinde gördük ki insanların doğrudan yaşam alanlarına dokunduklarında onlarca yılda edinemeyeceği bilgi ve sıçramayı bu birkaç gün içerisinde yaşayabildi insanlar. Çok net olarak gördüler. Yani karşılarındaki askeri gördüler. Askerin devletin askeri mi, şirketin askeri mi sorusuna yanıt verdiler. Oy verdikleri partiyi görmediler. İşte terörist diye tarif edilen tırnak içerisinde HDP'yi gördüler. Bu çelişkiyi yaşadılar. Demek ki insanlar işte böyle devlette karşı karşıya geliyormuş dediler. Böyle bir dizi aslında çok esaslı tartışmalar yaptılar. Ama tabii şu Karadeniz açısından şöyle bir tespit yaparak tamamlayayım. Şimdi Karadeniz çok kapsamlı bir saldırıya maruz. Yani fındığı, çayı bitirilmiş, insanlar açlıkla karşı karşıya ve Karadeniz en çok göç veren bölgelerden bir tanesi.
Evet.
Fakat devletin çok özel bir burada çalışması var. Irkçılık ve milliyetçilikle burayı savaşın bir başka cephesi haline getirmiş durumda. Böylesi bir durum. Ama tabii ki bütün bu yüklemeye rağmen aynı zamanda bu bölge kırılgan da bir bölge. Yani insanlar artık sorguluyorlar.
Evet.
Bu sorgulamanın her an kırılabileceği, her an terse dönebileceğini İkizdere gösterdi. Yani hepsi oy vermiş olabilir ama bir anda bir esnada da bu yaklaşım tam tersine dönüşebiliyor. Bunu da görmüş olduk Karadeniz'de. Tabii bugüne yarına Karadeniz'in yapısı değişir demiyorum. Oy potansiyeli değişir demiyorum. Ama bunların önemli önemli gelişmeler olduğunu görüyorum.
Evet ve hükümetin yani bu konuda ısrarı, yani tabii ki birçok nedeni vardır. Ve bölgede çok ciddi bir tahribata zaten yönelmiş durumda ve bunu ağırlaştıracak, hızlandıracak gibi de görünüyor.
Evet.
Fakat tabii müşteri bulabilirse, yani o da ayrı mesele. Yani çünkü pazar çıkardıkları, tespit ettikleri maden sahalarını uluslararası piyasada satmaya çalışıyorlar. Yani bu konuda da çok önemli gelişme kaydetmediler ama eğer böyle bir kapı açılırsa vay haline diye düşünüyorum Karadeniz'in. Ben geçmişte hocam dağcılık yapıyordum.
Evet.
Yani bu sahil yolu falan yapılmadan önce Karadeniz, ben yani Kaçkarlar benim böyle şeyim gibiydi. Hani böyle ibadethanem gibiydi. Çok sık giderdim.
Ve o yollarda otobüslerle falan gittiğimizde yani saatler sürerdi. Canın sıkılır gibi olurdu. Hani önünde kamyonlar falan filan, dar bir yoldu ya.
Evet.
Fakat ne kadar güzel bir yoldu hocam onlar. Yani inanılmaz güzellikte yollardı ve o sahil yoluyla her şeyi berbat ettiler zaten.
Tabii.
Şu anda da dediğiniz gibi Ayder'de, orada burada bir sürü turizm hikayesine paramparça ettiler yani.
Aynen öyle. Evet.
Hocam programımıza destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka zaman yine <laughs> birlikte olmayı çok isterim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın, iyi günler.
Sağ olun, iyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi çalışmalar.
Sağ olun. İyi akşamlar izleyicilerimiz. Yeni bir konuk ve yeni bir konuyla yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.